Ee, yine video çekiyorum. Java bölümü diyor bu. Ama evet, biz Java'da oynuyoruz ama Bedwars gireceğiz. E, geri tek oyuncuda bir sürü, bak bir sürü ama girilmiyor. Java falan açık ya. Yok Java diyorum abi. Şey açık. Aa! Değil. Bakayım bakayım bakayım. Hatta hayır ya, yapamıyorum. Action. Abi ben abi yine aynı karakteri. Ve bunu benim abim yaptı. Harbi. Abi biz game mode'daymışız. Ne kadar mı? Git ya. Ya gel de görelim işte. Neresi? Al işte bak bakalım. Gel. O iki. İki de fena. Emin yapmış. Nerede mi? Ne yap? Bakın. Tam tane kılıç alalım. Bakın şimdi. Al bak olmuyor. O e, e, bed varsa oluyor da. Tamam biz bir şu e, bundan bir çıkalım. Harbi ama güzel ev yap. Gizli bir giriş yokmuş. Oo, buraya harbi. Bak şimdi bak bak bak. Abi. Tamam biz şuradan çıkalım. Buraya girelim. Aa, evet bak biz bed var.
Hop pembe. Pembe yürüdü. Abi. Lan da dibine de koşma ya. Steve kanka. Aa, creep. Aa. Şimdi düştüm. yirmi dört tane elimiz var. Burayı böyle alınmıyor. Evet. T N T şimdi almak da. Gıcıma gidiyor. Bir tane makas alalım. on altı demir ne kadar güzel. Hı, makas. Zaten bizimki de on yedi olmuş. Creeper. Ah be. Adam Türk değil mi ya? Egos. Egos. Zeka. Bak işte bak bu olmuyor. Ben bak bu hareketi yapamıyorum. Olmuyor. Bayağı bir altın patlattık. Yay bile şimdi. Oo. Makas almış kral. Aa. Ne kazma yok mu? Aa. Aldım. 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 Demir kazma aldım. Ne kadar hazırlık yaptık. Onun için bir tane şey istiyor. Bir tane zümrüt. Her zaman alalım. Hadi yola çıkalım. Niye demir kılıç almıyorum? Abi ben niye demir kılıç almadım orada? Demir kılıç de yün de alayım. Yolda bir şeyler ayarla.
Aa, elmas mı? O, o kaç diamond istiyordu hatta? Bak demir set. Oo, adam beton almış. Senin şansı kaç diamond istiyor? Tek diamond ne? Bunları ben... Oo. Aha evet, bak burada birileri var. Kanka kanka. Yok ya, hatta oğlum. Ama bekle. Aa, iyileştirme iksiri. Hayır hayır hayır. Git ya. Git git. Sinirim bozuldu. O kazma gitmemiş. Mükemmel. <clears throat> İşte. Ne? Taş kazma mı? Ya benimki demirdi. Yalancı pislikler. Sen dur sen dur. Sen dur, ben senin ne, ne kadar güzel yapacağım. Hangi beyazlıydı ya? Bunda. Taş kılıç al. O büyülü. Biraz alalım. Ya o günler ne kadar kaçıyordum. O günler hatırlamak bile istemiyorum. Abi demir kılıca ben yükselteceğim abi. Ben bunu demir kılıca yükselteceğim. Ne olur ne olmaz zaten. Abi bu ne oğlum? Bloklara git beton. Abi. Of. Tam siz de geldi. Yatağı biraz daha mı bak. Oy oy.
Abi ben doğru düzgün bir şey yapamadım ama. Kazmaya tam falan basmışlar iyi. Bir de bir tane de T N T alayım. Bu betonla yatağı koruyacağım ben.